Bugün Vampircraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüm en son Alacakaranlık Orman'da biraz zaman geçirdik.
Odunun var mı? Odunun var mı? Odun.
Odun. Yok.
Yapma be.
Mikrofonu düzelt birader, videoya yeni başladık ya.
Kes.
Şimdi hop şuradan hemen şuraya atlarsam odun getiriyorum ben sana.
Ben atladım oğlum, istemiyorum artık. Ben kendim yaparım.
Neredesin?
Aşağı atladım.
Geldim. Hop. Oo.
Ya niye kırıyorsun?
Al.
Allah Allah.
Ne yaptın şimdi sen?
Göğüslük yaptım, farkında değil misin?
Senin ama ben sana dedim değil mi mending bas diye. Hiç.
Ya dedim ki ben de sana zaten benim yer dandik. Sonra basacağım dedim ya hani ben de. O bu adam harbiden balık hafızalı ya.
Bekle bekle. Bekle. Şimdi Yusuf şöyle yapacağız.
Ne bekle?
Biz en son ne kesmişiz?
Oğlum Yeti beni yakaladı.
Biz en son nerede bu Twilight Forest'ta? Bizim Naga kesmemiz lazım.
Naga.
Yok Naga değil, Hydra pardon. Hydra kesmek için de ya bu etraftan şimdi ben gene aramaya başlayacağım.
Nasıl yapacağız onu?
Elinde senin harita var. Sen de ara. Beraber arayalım bunu. Hydra'nın şöyle bir sıkıntısı var. Hydra azıcık vuruyor.
Hayır hangisi?
Üç kafalı olan.
Ana.
Yakan. Onun için özel şey, onun için böyle nasıl diyeyim? Ateş koruması bir şeyler giysek iyi olur. Ama bence dayanırız ya. Ne de olsa sen avcısın, ben vampirim. Ben burada bir tane daha yeti keseceğim.
Üç kafalı olduğunu nasıl anlayacağım? Fotoğraf üç kafalı mı?
Oğlum direkt anlarsın zaten. Devasa bir mağaranın içinde yaşıyor.
Hayır, fotoğrafı üç kafalı mı haritadan baktığımda?
Ha, fotoğrafta ejderha kafası var zaten. Direkt ejderha kafası var, onu anlarsın. Ben bu arada bir tane yeti kestim ayaküstü. Hop gel bakalım. Bu yetinin kıyafeti neye karşı koruma sağlıyor? Aa, çil korumasına karşı, buzula. O düşündüğüm gibi olmadı ama yapacak bir şey yok. Canlar bu bölümde artık şu Twilight Forest'taki işlerimizi bitirelim. Ben bir daha buraya bulaşmak istemiyorum. Twilight Forest'ı çok seven bir insan <laughs> değilim. Çok içimi daraltıyor nedense şu an. Bakayım. Naga yılan yeşil.
Ejderha ne renk? Oğlum asit yağmuru yeşil mi oğlum? Bir o zaman bunlar şey mi?
Ne?
Allah Allah.
Naga'nın olduğu yer değil. Fotoğrafta Naga yeşil kırmızı gözlü gözüküyor. Biz Hydra arıyoruz.
Ha tamam o zaman. Naga'ya bakıyormuşum ben. Oğlum bir yerde asit yağmuru var fena ya.
Ha, yok yok. İşte o bölgeye giremiyorsun. Oraya girmek için bu bossları kesmemiz lazım. Şu an... Aa, buldum galiba.
Nasıl buldun?
Dur şu an gidiyorum, ben bulursam söylerim zaten. Kırmızı bir biyom buldum.
Kırmızı.
Basbayağı haritada şu an kıpkırmızı gözüküyor orası. Aa bir dakika.
Allah Allah.
Bura diğer zindan mı acaba? Aa buldum Hydra'yı, gel. İşte burada asit yağmurum var dedin sen.
Hydra dediğin oğlum ejderhaya falan benzemiyor ki bu adam ya. Dalga mı geçiyor? Mor gözü var.
Ejderha işte.
Ya bu nasıl? Allah için buraya sen baksan. Şey mi dersin şimdi? Ejderha mı dersin buna?
Sus ejderha işte.
Ya hadi konuşma ya. Ben de gerçekten ejderha arıyorum ya.
Daha gideceğiz zaten, dur. Aa burada bir yer var. Buraya... Yusuf Emir, buraya sakın unutma.
Oğlum etraf yeşil oluyor, şey oluyor. Bu ne?
Bak etraf yeşil mi oluyor?
Az önce ben yukarı bakarken yeşil oluyor sana TP olmadan.
Ha Hüseyin buraya sakın unutma.
Ne la?
Buraya da gideceğiz.
Tamam.
Burası bulmamız gereken diğer bir zindandı. İyi ayaküstü bulduk ya burayı. Gel buradan devam.
Bak yeşil oluyor oğlum etraf hava.
Ha evet bende de oluyor.
Yusuf Emir. Şimdi arbaletini buraya giremiyoruz. İptal. İptal.
Patladık.
Önce o zindana gireceğiz. Önce o zindana gireceğiz.
Gel.
Orada Minotaur keseceğiz. Minotaur'un etini alacağız. Onun etinden artık kendimize zırh yapacağız. Ne patladı gene oğlum ayaküstü öyle. Kıramazsın. Gel. Burası labirent. Haberin olsun.
O zaman ayrılıyor muyuz?
Ayrılıyoruz. Aa, map'e baksana, map'te gözüküyor labirentin çıkışları. <laughs>
Map'e bakmayacağım. Kafama göre.
Bu arada bundaki olay şu. Alt katlara inmemiz gerekiyor. Oğlum ben nasıl seni buldum ya? Aa, burada su var. Suya girilmez. Devam.
Aha. Sandık.
Dikkat et, tuzaklı sandık olabilir onlar.
Charm var. Geç bunları ya, boş.
Oo, Fire React. Aa, ver bakayım bunu. Güzel. Şu fire... Aa, bunu kafama takabiliyor muyum? Hüseyin, sırt çantam var mı fazladan?
Fazladan yok. Bir tane var.
Oğlum benim envanter çok fazla malzeme. Hüseyin baksana, bunu kafama takabiliyormuşum.
Neyi?
Bak.
O ne la?
Böcük.
Ne işe yarıyor? Hiçbir işe.
Hiçbir şey yaramıyor ya, ışık veriyor. Oğlum bu ne lan? Neyse. Burada bu kırılıyor mu? Kırılmıyor. Abi bir şey diyeyim, biz burada kafayı yiyeceğiz, ben sana söyleyeyim.
Biz burada harbiden çıkışı bulana kadar herhalde.
Dur bulacağız. Demek ki o taraftan değil, merkeze geri dönüyorum. Merkezin öbür kapılarından gideceğim. Bir de bir şey diyeceğim. Burada bu kadar az yaratık olması normal değil.
Oğlum ben nasıl burayı buldum ya?
Burada daha fazla yaratık olması lazım. Bura nere oğlum? Ha. Lav var burada. O lava girin. Aa, buldum galiba. Bakayım. Ha yok, kısa yol bulmuşum. Aklıma bir şey geldi. Acaba bu mağarayı kullansam. Dur bakayım. He, ben buldum galiba. Bir dakika.
Oğlum ben bir yer buldum. Burada spawnerlar var.
Ne buldun? Ne var?
Spawnerlar var.
Sen zindandan çıkmadın değil mi?
Yok.
Tamam.
Sandık falan var burada. Cart cut at bunu, at bunu. Şunu atma da şunu at.
Eğer oranın çıkış yoluna güveniyorsan geleceğim.
Ben yok, çıkış değil ya. Sadece şey sandık falan var, onu diyorum.
Haritanın bazı yerlerinde çakıl taşları var. Beni şu an o geriyor. Etrafa bakıyorum da. Allah Allah.
Burada niye bu kadar fazla boynuz inek var ya?
Aa, onlar önemli işte.
Koşma!
Aa, ben burada zindan bir şey buldum. Sandık buldum bayağı. Oha, zırh var direkt işlerinde.
O işte oğlum arkamdasın işte benim hemen şu an.
Ha, bunların içinde direkt zırhlar var.
Evet. Ama çok dandik onlar, Ironwood ya.
Aslında bu... Ama koleksiyonlu mu yapsak diye düşündüm bir anda.
Çakıl olduğumuz yere geldik ya.
Oğlum bir şey diyeceğim, biz buradan... He, bir dakika. Haritanın sağ üst tarafında böyle sulardan bir şey var, gördün mü?
Sağ üst gözükmüyor şu an bende.
Dur ben oraya gidiyorum canlar şimdi. Bakayım. Abi buradan ulaşınca tabii gözükmez.
Buldum buldum buldum, gel.
O zaman canlar hemen Yusuf Emre TP oluyoruz. Hiç umurumda değil. Hop. Aynen buradan aşağı. Bak nasıl gözüküyor ona bakalım.
Gözükmüyor bence yani.
Yo yo gözüküyor bak. Böyle büyük bir odanın ortasında bir kare var. Onlara dikkat edeceğiz. Evet.
Oğlum mor bir şey var ha bak.
Ne mor.
Şurada dörtlü bir şey var bak, şurada gel. Lan.
Oo, bunlar etlerini al. Bunların etleri güzel.
Bu ne?
Aa, sandık odası. Bunlar güzel. Oo, kırmızı ok buldum. Hüseyin ben buradaki lootları alıyorum.
Tamam.
O ne lan?
Ha.
Bir şey yaktı beni.
Bu ne? Charm of Keeping. Charm of Keeping 2, Charm of Keeping 3. Bu ne şöyle bir... Aa! Oyunda uncrafting table var.
O ne oluyor?
Şöyle söyleyeyim, bir tane craft yaptın. Tamam mı? İçinde elmas falan var ama elmasa ihtiyacın var o an. Onun içine koyuyorsun, onun ana malzemelerini elde ediyorsun geri. Tatlı bir şey yani. O ne? Aa Hüseyin, yeni yaratık. Slime ama labirente özel slime.
Evet, labirente özel slime.
Öldür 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 öldür.
Çok fazla var bundan. Normal slime bir şey düşüyor ya. Öldürmeye de aslında ihtiyaç yok da.
Ya ben azıcık slime...
Oğlum şurada bir oda var, oraya nasıl gideceğim? Kafayı yiyeceğim.
Böyle ortası bayağı karman çorman, onu mu diyorsun?
Şu ya. Bak karanlık var, ortasında bir şey var.
Aa evet gördüm.
Gidilmiyor oraya. Her yeri kapalı oranın.
Ben de şu an biraz takılıyorum.
Gidilmiyor.
Dur bakayım, bulacağım ben oraya. Aa oray kapalı. Şurada. Minotaur'cum. Sırası değil. Ben şu an... Oğlum oraya gitmek... Oğlum oraya nasıl gideceğim? Çok garip yerler var buralarda.
Değil mi?
Arkandayım. Aa bu ne? Aa hiçbir şey çıkmadı.
Şöyle yapsam. Tamam.
Oğlum ışıklı oda buldum ya.
Tamam.
Aa, bir şey değil mi? Burası son...
Oğlum Minoş'umu buldum.
Dur geldim. Nerede buldun? Nerede?
Arkamızda.
Aa bu kırılıyor oğlum. Kırdım. Gel. Bundan çıkacak şeyler almamız lazım, unutma. Hadi. Hadi. Tamam.
Ok yemiyor ha.
Sandık burada. Aha! Yusuf Emir.
Ha.
Bak bunun ortasında et var. Bu eti yemen lazım. Oo, oğlum baltası var, 10 vuruyor.
Hangi eti almam, yemem lazım?
Sandık, ortadaki sandıkta et var, görmüyor musun? Meat Strength of diye.
Ha, ne yapayım bunu? Yemem mi lazım?
Evet onları al. Onlardan bir tanesini yemen lazım. Şu etleri ben alırım. Kafasını ben aldım. Bu sandıklar. Şu Iron Wood'ları alacağım ya, şeyleri, madenlerini.
Diyor ki extra damage with charging while charging diyor da bunu nasıl charge'layacağım?
Koşarken galiba. Oha!
Abartma.
Oğlum 4.5-5 kalbim mi ne gitti?
Bu eti yiyince ne oluyor? Güç mü veriyor?
Bu eti yersen başarım alıyorsun, artık o bölgeye gidebileceğiz. Yusuf bu arada bunlar krakermiş.
Ha iyi. Şaka mı?
Vallahi krakermiş bunlar. Onlar yeniyormuş. Ben yiyemiyorum, sen yiyebiliyorsun ama.
Çıkalım buradan ya.
Nasıl çıkacağım?
Ha, harbiden nasıl çıkacaksın? Sen yarasaya dönüş. Bizi yol şey doğru yere getir.
Kırılmıyor ki hiçbir yer.
Tamam diyorum ki yarasa ol, yukarı çık.
Heh tamam. Şey ya, başka bir bölgeye TP oldum.
Neredeyiz?
Yukarı doğru kazıyorum işte.
Ha.
Şimdi Hydra'yı keseceğiz. Artık Hydra'yı kesebiliyor olmamız lazım. Ateş koruması vermiyor. Eskiden bu ateş koruması veriyor diye hatırlıyorum. Ya da ejderin eti de veriyor olabilir, ikisinden biri. Çıkışa geldim. Aa evet. Burada yanıyorduk, artık yanmıyoruz. Bak.
Aynen öyle. Gel bakayım şimdi sen dostum.
Şimdi bu Hydra nerede? Aa. Aa bunun içinde. Arbaletini hazırla. Hazır mısın? Ben daldım.
Nasıl vuracağız ki buna?
Kafasına vurmamız lazım. Kafasına kafasına. Oha! Ne?
Oğlum oha harbiden ne bu?
Oğlum bu kadar can götürüyor muydun sen zamanda?
Götürüyormuş demek ki.
Dikkatli ol, ölmemeye çalış. Oğlum aha bir kafası patladı.
Diğeri ama aşağı inmiyor ki diğer kafası. Yukarıda hep.
Yeni kafası çıktı, yeni kafası çıktı.
Oha kaç tane kafan çıkıyor senin be?
Hadi. Tamam. Uzaklaşma kafa. Dördüncü kafası çıktı. Hadi. Allah Allah, şimdi o kadar vurmuyor. İlk başta ne vurdu oğlum öyle o? Aa bir kalbim var.
Ama ilk başta bir şey yaptı.
Şom ağzıma.
Bu ok yemiyor mu ya?
Yemiyormuş, ben okuyor diye hatırlıyorum bunu. Öldü.
Lan tek yedim.
Oğlum
Oğlum tek yedim. Oğlum direkt tek yedim ha. Canım fulldü. Tek yedim.
şunlardan uzak dur. Bunların böyle attığı toplar var. Onlar fazla vuruyor. Hadi. Hadi. Az kaldı. Öldürdük.
Öldü.
Bu ne oğlum?
Oğlum tek yedim lan.
Aa, bunları alalım mı? Ay lavmış bura.
Neyi?
Bura lavmış. Dur. Bunun altı lav. Etin yarısını ben aldım.
Yani.
Bu et direkt güç şey veriyor. Can yenileme veriyor diye hatırlıyorum.
Bilmem ki.
Şimdi Fiery Blood diye bir şey geldi Hüseyin. Bununla ne yaptın?
Ulan ne oluyor? Alev çıktı böyle bir anda kendiliğinden.
Ha bunlar evet, burada öyle şeyler var. Bak bu. Bu bloğu kırarsam gider. Ama altı lav buranın full bak. Şimdi bunu da kestik. Güzel. Bize ne kaldı biliyor musun? Urgast. Oğlum.
Ah ya. Burası lav değilmiş.
Yusuf Emir.
Heh.
Eve geri dönmemiz lazım.
Niye?
Şöyle söyleyeyim, elimizdeki bu yaylarla Urgast'ı öldüremeyiz ya.
Biliyorsun.
Evet, bizim iyi bir yay yapmamız gerekiyor. Beni öldürsene. Baltayla güzel vuruyordun sen. Aynen güzel.
Üstündeki çıkarsana ya.
Hayır. <laughs> Evet, gel bakalım. Bizim iyi bir yay yapmamız lazım. Şuraya bow yazdım. Ne yaylar var? Ender bow, Ice bow, Seeker bow, Tree bow var. Tree bow elde edemiyoruz. Seeker bow elde edemiyoruz. Ice... Oğlum bunların hepsi... Aa, hepsi bunların elde şeymiş. Sandıktan çıkanlarmış. Sende fazladan yay var mıdır?
Ya kılıcımı bırak. Kılıcımı aldın.
Sandığa koydum. Ya Yusuf Emir.
Bende Ice Bow var, onu level atlatacağım şimdi.
Fazladan yay olma ihtimali.
Punch'lı yayın var orada ama.
Yok, öyle değil.
Power 4.
Öyle değil.
Farklı mı? Yok ki.
Farklı özel bir yay. Oğlum o kadar gittik toplamadık mı cidden ya? Arkadaş. Yani bu yaptığımız da harbiden saçmalıkmış ya. Bu arada bütün bossların kellesi elimizde neredeyse.
Oğlum lapis yok mu la?
Lapis olması lazım.
Var tamam.
Heh. Ben bu kelleleri şu odanın buradaki odaya koyuyorum, büyücü odasına. Havalı duruyorlar.
Tamam.
Şöyle. Son bir kafa kaldı. Son bir kafa.
Ya kaskımı çıkaramıyorum senin yüzünden ya.
<laughs> Giymeseydim birader, ben giydim. Dur ben de şimdi bir tane yay yapmam lazım. Bundan yay yapılıyor mu? Yapılmıyor. Üzdü. Şimdi ip. Bir tane ip eksik. Heh, var.
Beni öldürsene.
Niye?
İzin vermiyor şu an, levelim gözükmüyor da. Heh.
Tamam. Canlar adam gibi bir yay yapmadan gidemeyiz oraya, ben söyleyeyim. Lapis var mı sende fazladan?
Ya Fortune şu ne yapayım ya? Ne var mı?
Lapis.
Var.
Versene.
Oğlum bu baltaya hiç fazladan vurma çıkmayacak mı ya? Ah.
Bakalım.
Fortune 3 falan, Efficiency Fortune 3 falan çıkıyor ya.
Sadece Power 4 çıktı.
Efficiency 4 oğlum yeter. Ben bir şey söyleyeceğim. Buna şey çıkmıyor mu?
Oğlum bu ne?
La göğsüm nerede benim?
Bir şey diyeceğim, delireceğim. Ya oğlum punch verme, punch verme. Bu son enchant denemem. Hüseyin şuna enchant bas, gözünü seveyim.
Neye?
Şuna.
Unbreaking 3 Power 4 al.
Olur. Olur sonunda. Ben bir tane de köylüden büyücü köylümüz var diye hatırlıyorum. Ondan sonsuzluk çıkartmaya deneyeceğim.
Çıkaramıyorum çünkü öyle bir köylümüz yokmuş.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu balta benim sinirimi bozdu ya. Buna güç çıkmıyor mu oğlum? Eskiden çıkıyordu.
Ben de onu diyorum. Enchantlarımızda bir kötülük var şu an.
Efficiency 4'ü ne yapayım ben bu baltaya ya?
Mending var. Aa, Scepter işime yarayabilir o bölgede. Aa, Sharpness 4 kitabı var oğlum, direkt burada al. Buna bas. Sharpness 4 var orada. Alpha 7'yi asmadım galiba, dur bakayım.
Neye basacağım onu? Şuna. O şey yok ki oğlum. Nereye basacağım ben?
Örs yok mu?
Aa, şurada.
Baltaya basmayacağım mı?
Baltaya basacağım. Örsü aradım da.
İşte bu Fireball'a da attım. Benim azıcık daha kalp çökmem lazım. Power 5'li yayın var.
Oğlum şimdi hala 12.5 vuruyor bu arada Sharpness 4'te ya. Ne kadar rezil bir şey.
Güçlerini biraz arttırmamız lazım da.
Benimki daha güçlü bu arada. Sen ister misin Mamma Mia'yı?
Neyi?
İsmini Mamma Mia yaptım. İster misin?
Ya oğlum 12.5'a 1 ama benimki daha hızlı ya.
Benimki de daha az işte.
Bu dursun o zaman. Belki bir gün işimize yarar.
Ya Ice Baba şeyi basacaktım, unuttum. Lapis var mı sende?
Var 13 tane.
Versene. Lapis toplamak lazım.
O sana kaç level var?
Şu an 28 levelim var.
30 level olman lazım.
Power 4 gitti ya. Of. Yok mu iksir miksir bir şey?
Bakıyorum da yok galiba. Ben de dur bakayım, knockback 2 geç bunu.
Enchantlı şeyleri geri basayım. Belki biraz gelir. Şu. Şu. Şu.
Ha, onları sök üstündekini.
Şunu aynen sökeyim bakayım, belki biraz gelir.
Ben şu an ok yapmalık malzeme arıyorum biliyor musun? Ver. Ben tüylerin çoğunu attım büyük ihtimalle. Ben o bölgedeyken tüy topladığım adım gibi hatırlıyorum çünkü.
Ah güzel, 30 olduk ya bir anda, tamam.
Tamam, 46 tane okum var. Senin okun var mı?
Sadece benim 17.
Yeter herhalde ya.
Bilmem, yeter.
Haritayı da aldım bakayım. Tamam. Ama burada Urgast'ın bulunduğu bölge gözükmüyor. Onu aramamız gerekecek. Gel bakalım. Her şeyimiz hazır. Yemeğim var. Yemeğim yok. Yemeğim yok. Yemeğim yok. Zümrüt nerede? Ver. Abi bana kalp ver eyvallah.
Ben gittim diğer tarafa.
Tamam, ben de geliyorum. Urgast neredeydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Burada. Aa, Urgast burada oğlum direkt ya, gel. Efekt yemiyoruz değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Güzel.
Nerede?
Burada burada gel. Efekt diyor musun sen hala?
Yok, ben şu an bir şey yemedim.
Ha iyi. İşte burası. Bir dakika, yiyor muyuz? Şaka mısın? Aa, efekt diyoruz.
Ne yapacağız oğlum? Ne alaka? Öldürmediğim bir şey mi kaldı?
Dur bakayım. Aa, bir tane Karminit denen bir boss'u kesmedik.
Al işte, oraya gidelim.
Bir şey diyeceğim. Onun bölgesini bilmiyorum ama burada şu an.
Benim haritam yok ya, bakamıyorum.
Canlar yani şöyle gideceğiz zaten. Buradan bir gidelim. Asit yağmuru. Yanlış girdim. Kaç. Tamam. Şimdi Yusuf Emir, bunun olma ihtimali neresi söyleyeyim ben sana. Ben neredeyim haritada ya? Kendimi göremiyorum. Ha, şuradaydık biz, pardon. Dur şuraya bir gidelim. Kendimizi haritada görmemiz lazım artık. Kendimi haritada göremiyorum Yusuf Emir.
Göremiyor musun nasıl?
Vallahi göremiyorum haritada. Gelsene bakayım yanıma. Şu haritadan baksana ki, şu anda haritada bulunduğumuz yeri görebiliyor musun?
Evet.
Bana ver.
Yani şey değilse.
Ben göremiyorum. Bir şu liçin arkasında büyük üçgen.
Ne lazım bize? Ben götüreyim o zaman, ver.
Dur bak bir dakika. Liçin arkasında büyük üçgen. Şu zindan. Şuraya gideceğiz büyük ihtimalle. Gel bakayım yanıma.
Geldim.
Bizi burada suratı gözükmeyen bir zindana götür. Yani surat olmayan bir zindana götür. Orada böyle küçük üçgenler, kareler falan var ya.
Suratı gözükmeyen zindan ne ya?
Ya orada bak haritada şeyler var ya böyle üçgenler, Hydra'nın kafası falan. Orada kafa olarak gözü kafa olmayan bir lokasyona götür bizi.
Gel.
Lan niye ışınlandın?
Oğlum tam içerideyim bir de ya.
Ya nereye? Ya mal! Oğlum buraya bizim girmemiz şu an yasak. Sen bizi buraya niye ışınlıyorsun?
Tamam şimdi gel. Burası da yasak ki oğlum. Niye yasak ki burası?
İşte onu diyorum. Asit bölgesine gidemeyiz. Arızalı herif ya.
Nasıl? Ne yapacağız ki başka? Ben bu kare işini anlamadım.
Gel yanıma.
Ben bu kare işini anlamadım hocam.
Gel yanıma. Oğlum görmüyor musun? Bak böyle bir yer var bak haritada şu an. Görüyor musun?
Yeşil ama burası, tamam.
E tamam yani haritada buranın bir noktayla bir şey belirgin değil mi?
Şimdi buraya mı gelmemiz gerekiyordu zaten?
İşte buna benzer bir yere götüreceğim bizi.
Aynısı mı?
Aynısı olmayacak. <laughs> Sen de zindana çıkan kafama tüküreyim ya.
Ya yapacağın işi yiyeyim ya. Harbiden yapacağın işi yiyeyim ya.
Ya minyonlardan oluşan bir zindan bulmamız gerekiyor. Bizim şu an gitmemiz gereken yer orası. Karminitlerin olduğu yer.
Şurası mı acaba? Bakalım.
Sen bul.
Lan ne oluyor? Uçuyorum oğlum, ne oluyor lan?
Sen bul bize bir yer.
Burası değil ki ya.
Ben de haritadan bakayım, belki bulurum. Hatta girişi şeyle açılıyor. Bir tane böyle heykel kafası falan koyuyorsun.
O yeşil yerden buldum yine. Olmaz mı?
Olmaz. Girişine direkt bir tane oyunda öldürdüğümüz yaratığın kafasını koyuyoruz. Yeryüzünde zaten direkt gözle görülür boyutta. Ben map fokusumu almadım değil mi bir de yanıma? Hay kafama.
Siyahımsı bir şey mi?
Dur geleyim yanına. Göster bakayım.
Bak biz şu an sol üstteyiz.
Ha bu zindan bu bölgenin içinde işte, evet buranın içinde.
Sen map'i almadın oğlum. Dur aldım.
Aa buraya giremiyoruz.
Niye? Buldum. Şu mu acaba?
Efekt diyorum.
Dur acaba. Şu mu acaba?
Bir götür bakayım sen bizi.
Bekle hocam.
Ben burada efekt diyorum. Bura değil.
Sen niye yiyorsun oğlum? Ben yemiyorum.
Nasıl?
Bayağı yemedim efekt şu an.
Burada yemiyorsun zaten.
Tamam.
Buranın aşağısına inince efekt diyorsun bak.
Ya bu zaten az önce kestiğimiz adam.
Gel bakayım aşağı inince. Bak bak burada efekt diyorum işte. Bak burada efekt yemeye başlıyorum.
Evet ben de yedim şu an. Eti yemedik diye mi acaba? Hidra etini yedin mi sen?
Ben yedim onun etini.
Ha.
Yok yani bizim şu an yapmamız gereken şey Carminit. Yani şu Dark Forest Ruin. Burada olması gerektiği söyleniyor.
Ya biz şöyle al haritayı, sol üstteyiz şu an işte. 3 tane siyah 3 var böyle sol orta sağ üst.
Aa o sol üstteki, sol üstte miyiz biz?
Evet sol üstteyiz şu an.
İşte bizim oradaki o boynuzlu adamları öldürmemiz lazım. Ama efekt diyorum ben.
Yok ki.
Burada değil zaten, aşağısında buranın. Ama ben efekt diyorum nedense. Hydra'nın eti sende var mı şu an yanında?
Var ha.
Bu değil, diğeri.
Şu an.
Bak şu. Yusuf Emir.
Ne?
Burası.
Tamam şu an efekt yiyor musun sen?
Ama işte sıkıntı bu. Şu gökyüzünden bir şeyler düşüyor ama bu da düşmemesi lazım ama. Neyse gel burası. Yani şuranın... Aa. Ha, tamam vurabiliyorum düşmanlara. Vuramıyorum.
Vuramıyoruz oğlum ya.
Ben deliririm oğlum burada. Çık buradan geri. Buranın burada bir yerde bir giriş olması gerekiyor.
Öldürmedim.
Şimdi bak bizim yapmamız gereken bir tane yanan ekipman yapmak. Bu Fire Blood'dan. Şundan. Ama tamam, bir kılıç bir kazma yapacağım. Hüseyin bana demir kılıçla, bu arada acıkmamız lazım. Vurmak yerine konuşsam mı?
Ha acıkmam lazım diyor. Acıktırıyormuş seni.
Tamam. Tamam vur. Güzel. Biraz koşarsan bence o sırada acıkırız zaten. Şimdi Hüseyin tamam ama açlık barın full bitmiş olması lazım.
Acıktım ben. Full mü?
Full bitecek, öyle yiyebiliyorsun.
Oha.
Bir onu yiyeceğiz. Bir de Hüseyin şimdi bana demirden ekipman, bir de birazcık Blaze Rod lazım. Blaze Rod var mı? Hüseyin Blaze Rod topla. <laughs> Çabuk. <laughs> Ben de hemen canlar bunu şuna çevireyim. Bir tanesini çevirdim. Yanan bir kılıç yaptım. Şimdi bana demir kazma lazım. Gel bakalım.
Kaç tane lazım?
Birkaç tane gerekiyor. Bir tane lazım sadece şu an bize. Bir tane Blaze Rod eksik. Ya geri zekalı gibi et yedim ya.
Yazık kafana.
Abi bir dakika, ben yetenek kullanınca benim daha hızlı acıkmam lazım. Evet, ben yetenek kullanınca daha hızlı acıkıyorum.
Ya iki tane öldürdüm, bir tane bile gelmedi. Allah sizi ne etmesin ya. Ha, bir tane mi lazımdı?
Evet ver. Acıkmamız lazım. Ve evet. Diğer kazmayı da yaptım.
1,5 kalbim var.
Ha? Başarım vermedi. Zırh mı yapacaktım yoksa?
Ben alırım ki şimdi.
Yo yo, zor değil ya. Şey yapmamız lazım. Uncrafting table. Şu benim getirdiğim sarı boncuk ver. Birazcık çalışma masası. 8 tanecik.
Bak 3 açlığım var şu an ha.
Hemen yok, full bitmiş olması lazım.
Sonra ne yiyeceğim? Hidra'yı mı yiyeceğim?
Ne?
Sonra ne yiyeceğim ben?
Hydra yiyeceğim.
Peki.
Hop hop. Ha? Tamam, bir tane başarımı tamamladım. Al bunları da envanterine, sen de tamamla. Tamamladın herhalde diye düşünüyorum.
Tamamladım da full açlığım mı olması lazım benim şu an?
Full bitmesi lazım oğlum açtığının.
Bu kılıcı kullanacak mıyım?
Yo kullan, başarımı almadın mı zaten?
Aldım.
E tamam o zaman. Bir başarımı aldık, aradan çıktı.
Hadi aç. Aç bit artık ya. Dur zombi eti yiyeyim ben.
Yok zaten canlar, biz bu videoyu da burada bitirelim. Buradan devam edemeyiz. Bitti işimiz. Yani bir tek Hydra kaldı artık. Bir dahaki bölümde Hydra'yı keseriz. Ben bitiririz dedim ama bugün bitmedi. Yapacak bir şey yok. O zaman canlar bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.